Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün 9 Kasım 2025, Pazar gecesi. Pazar sendromunun en yoğun olduğu saatlerdeyiz. Pazartesi sabahın köründe birçoğumuz kalkıp istemediği işlere ve okullara gidecek. O kölelik çarkının içerisinde hepimiz bir yerlere dağılacağız, bir şeyler yapacağız. Ta ki yaptığımız işi severek yapıyorsak o başka. O büyük bir lütuf, büyük bir nimet. Ama tabii bu sendromu yaşarken birçoğumuzun neye ihtiyacı var? Rahat bir uyku çekebilmek için tabii ki felaket dozumuzu almamız lazım ki rahatlayalım. Bir felaket bağımlılığı içerisinde kaldık, alıştık. Öyle bir şey oldu ki bağımlılık yaptı. Alttan bakın dumanı da verdim ki o ambiyansı alalım, böyle iyice bir rahatlayalım diye. Tam böyle hissedip o duygunun içine girebilelim diye. Ve nereden başlayacağız? Dünyada kaos hakim ve bu kaosun şu anki tam merkezine gideceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde binlerce uçuş iptal oldu. Uçaklar yerde kalkamıyor. Ve bu sıkıntı giderek daha mı büyüyor? Bugünkü videonun konusu bu değil ama buradan gireyim dedim. Güzel çünkü binlerce uçak kalkamıyor. Değil mi? Başlık olarak. Ama asıl konumuz şu. Amerika'da yine orada yine merkezi işte kardeşim. Dünyanın merkezi, ne yapacaksın? Orada bir nezle olsa geri kalan zatürre oluyor. 1 milyar doların üzerinde bir bahis oynandı. Evet, bahis. Piyasalarda buna adına bahis denmiyor. Buna short pozisyon deniyor. Put option deniyor. Böyle salak salak isimleri var. Yani bahis değilmiş sanki, böyle normal bir şeymiş gibi. Ama neye oynandı? Çöküşe. Kim oynadı? Michael Burry. Meşhur Michael Burry. Bilmeyen var mı aranızda? Bilmeyen varsa The Big Short filmini izlemesini öneririm. O film Michael Burry'yi anlatıyor. Michael Burry'nin 2008 finansal çöküşünü nasıl önden bildiğini, nasıl o zaman da bahis oynadığını ve ardından piyasaların nasıl çöktüğünü, o arka planda neler olduğunu 2008 krizinin anlatan bir filmdi. Onu anlatıyordu. Şimdi Burry geçtiğimiz hafta, geride bıraktığımız hafta diyelim, Salı günü evet bir çöküş bahsi açtı. Yani bir aktaracağım ben şimdi size bu haberleri ama konumuz bu yani. Evet. Bakın AP'den bir haber. Associated Press'ten. Diyor ki Amerika'daki hava yolları 2500'ün üzerinde uçuşu iptal etti. Tamam mı? Ama bu haber dün gecenin haberi.
Bugün tabii baktığımda bu sayının nerelere vardığına dair böyle ajanslarda falan haber yoktu ama Twitter'da veya sosyal medyada bazı paylaşımlar var. Şu an bu saatlerde deniyor ki uçuşların %50'si iptal edildi veya çok uzun saatler gecikmeler yaşanıyor. Hatta böyle uçakların yerdeki bir sürü uçağın yerde olduğuna dair uygulamalar <clears throat> var ya, şey gibi böyle flight radar falan tarzı. Bunlardan görüntüler falan paylaşılıyor. Böyle bir durum var orada. Ve şu saatlerde, tamam mı? Amerika'da olağanüstü bir toplantı, görüşmeler gerçekleşiyor. Bütçe görüşmeleri. Hükümetin kapalı olmasının 40. günü mü oldu? Tabii 9 Kasım 40 gün. 40 gün oldu. Hatta şu an beklenti şu yönde. Bu demokratlardan, muhaliflerden 10 tane senatörün, Axios bir haber yaptı. 10 tane senatörün hükümetin açılması yönünde bu bütçe görüşmelerinde cumhuriyetçilere destek vereceğine dair kulisler dönüyor ama belli değil ne sonuç çıkacak. Yani buna rağmen ters bir sonuç çıkarsa ve yine yeni bir bütçe geçirilemezse, hükümet kapalı kalmaya devam ederse bu içinde girmekte olduğumuz hafta piyasalarda yine çok ciddi kaotik bir ortam bizi bekliyor diyebiliriz. Ve şimdi göreceğiz, birazdan göstereceğim. Michael Burry salı günü ne oldu da böyle bir pozisyon açtı. Özellikle salı gününe odaklanarak buna bakacağız. Büyük devasa bir çöküşün. Şimdi bahis derken nasıl bir bahis? Onu da başka bir olay üzerinden, yani 2021 yılında yaşanmış ama tarihselleşmiş bir olay, hatta ansiklopediye bile geçmiş bir olay üzerinden. 2021 yılında da bunu anlatmıştım olay olduğunda. GameStop Short Squeeze olayı. Çok önemli bir olaydı. Onun üzerinden bu bahsi hatırlatacağım. Çünkü neden? Orada yaşanan olayda bir hisse senedi üzerinden de bugün külçeler üzerinden bunu anlatacağım. Bir varlığın veya bir emtianın, bir herhangi bir şeyin fiyatının nasıl 50 katına çok kısa bir sürede çıkabileceği örneği. Bunu bize göstermişti. Ve o balinalar var ya, o böyle trilyon dolarları, fonları yöneten balinalar var ya, onlar da tabii ki betler yapıyor, böyle bahisler oynuyor ve hep kazanıyorlar. Ama 2021 yılında hep kazanamayacaklarını gösteren bir olaydı o. Açacağım, detaylarını açacağım. Şimdi gidelim. Şu Michael Burry'nin şeyine bir bakalım. Olayına bir bakalım. Şöyle ekranımı da açıyorum önüme. Evet. Daily Mail'den bu haberi size okuyacağım. İşte Big Short'un Michael Burry'si 1 milyar dolar diyor. Bahis oynadı. Başlık böyle. Piyasaların çöküşüne. Market crash dediği piyasaların çöküşüne. Adam da bu. Şu tip. Gerçi bu biraz eski hali de. Şimdi biraz daha yaşlanmış. Filmde bu Christian Bale'in oynadığı bir filmdi. Bilmiyorum, izlemediyseniz ve ilginiz varsa yani böyle sıkılma, çünkü bazılarına sıkıcı gelebilir, ağır ilerliyor ama bana çok keyifli geldi. Çok güzel bir filmdi. Öyle bir film tavsiyesi olsun. Yarın işe gitmeyecek olanlar, şanslı insanlar varsa ondan sonra bu gece geç saatlerde de oturup o filmi izleyebilir. Ya da ne zaman isterseniz canım, yani isteyeceğiniz saati de ben tabii ki size söyleyecek değilim. Ama böyle bir film tavsiyesi yapmış olayım. Ve tabii ki yani bunu Michael Burry değil, bakın Yahoo Finance'ten bir şey daha okuyayım. Warren Buffett haberi şu başlığı, hala satmaya devam ediyor diyor ve rekor düzeyde, yani daha önceki krizlerin hiçbir tanesinde bu seviyeye gelmemişti nakit pozisyonu. 381 milyar dolar arkadaşlar. Şu anda Warren Buffett'ın nakit pozisyonu gelmiş durumda. Bu ne demek? Warren Buffett da şu anda çöküşe hazırlanıyor ve en hazırlıklı konumuna gelmiş. Daha önceki krizlerin öncesinden bile daha fazla hazır bir hale gelmiş nakit pozisyonuna geçerek. Şimdi neden mesela Michael Burry böyle bir pozisyon açtı Salı günü? Yani bunun mesela benzerini geçen sene 2024 yılıydı. O zaman da böyle bir pozisyon açtı ama bu pozisyonu sürdürmedi. Bir iki hafta içerisinde kısa şey yaptı ama kapattı. Tamam mı? Ardından da büyük bir yine yükseliş dalgası başlamıştı. Yine panik ortamı, şu bu bir şeyler falan vardı. Ama herif kapattı, tamam mı? Yani orada biraz erken davrandığını düşündü. Ama bu sefer herhalde şeyinden emin ki özellikle teknoloji şirketlerini üzerinden bu şeyi yapıyor. Tamam mı? O yüzden ben de Nasdaq endeksine şöyle bir bakayım dedim. Salı günü ayın kaçıydı diye baktığımda ayın kaçı oluyor? 4'ü. Ayın 4'ünde ya tabii ki burada Burry'nin aldığı metrikler, indikatörler bir sürü şey vardır da. Ama böyle direkt endekse baktığımızda ne görüyoruz? Yani ben şunu görüyorum. Direkt yani baktığımda diğer şeylere bakmadan. Milyon tane var zaten. Onlarda bir sürü şey görüyoruz. Ama Burry'nin mutlaka sağlam indikatörü vardır ki herif milyar dolar gömmüş yani. Yani milyar dolar koyuyorsa o kadar bir şeyden emin olduğunu hissediyordur.
Aşağı doğru dönüş başladı. Bakın yani salıdan da 4 gün öncesinde ama salı günü aşağı böyle sağlam bir gap atarak, bir boşluk atarak ki bu gapler hep böyle aşağıysa kötü işaret, yukarıysa iyi işaret, hızlı yükselişin işaretin olarak ortaya çıkan bir durumdur. Ve gün içerisindeki yükselişiyle de bile orada dayanamayıp, tutunamayıp aşağı doğru düşüyor. Ve devamında da zaten görüyoruz ki endeks terse dönmüş rekor seviyeden, rekor düzeyden salı günü o gap'le o Burry'nin elindeki diğer indikatörleri teyit eden herhalde bir şeylerden bir tanesidir diye düşünüyorum. İlk endekse baktığımda karşıma böyle bir tablo çıkıyor. Yani şu anda yapılan bahisler çöküşe yönelik gittikçe büyüyor, artıyor ve bu iyice bir şeyin yakınlaştığını, bakın Fed'in faiz kararı üzerinden okunuyor birçok şey. Herkes buna odaklanıyor. Ve Fed'in faiz toplantısı, para kurulu toplantısı 10 neydi? Aralık'ta, 10 Aralık'ta. Yani daha bir ay var. Kasım ayında böyle bir faiz indirimi zaten yok. Böyle bir dalgalanma olduğu zaman Fed'in bakalım onu mu bekleyecek? Yani sert bir şey olursa olağanüstü bir toplantı yapıp devreye girip faiz indirmek zorunda bile kalabileceği kadar riskli, tehlikeli bir dönemdeyiz. Duygu endeksleri de bunu teyit ediyor. Sürekli size gösterdiğim endeksler de bunu teyit ediyor. Şimdi yine bakalım şöyle haberlerimize. Bunlar hepsi aslında bir zincirin halkaları gibi birbirini doğrulayan olaylar. Şimdi bakın bu altın külçe krizi epey bir süredir yaşanıyordu ya, bu hala devam ediyor. Deneme 1-2. Evet, çünkü bir şey oldu. Burada bir mikrofon bağlantı kayboldu falan diye. Şimdi yaptım onu. Devam edeyim. Şimdi bu açığa satışlarda büyük külçe bankaları, ondan sonra bu Bullion Bank denilen, tabii diğer bankalar da işte JP Morgan burada başı çekiyor, Goldman falan. Kağıt üzerinde devasa 1'e 300, 1'e 400'lere <clears throat> varan kaldıraçlarla kağıt üzerinde satıyor ya, açığa yok olmayan şeyi satıyor ya vadeyle. Bunun 2021 yılında bir olay oldu. GameStop diye bir tane firma var. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Eskiden bizde böyle video kasetçiler vardı ya, giderdin video kaset kiralardın falan. Bunlar da oyun kiralanan, böyle nostaljik bir şeyi olan, böyle bir kuşak açısından nostaljik olan Bir şeydi, bir markaydı. Tamam mı? Bu GameStop böyle her Amerika'da birçok yerde şubesi olan bir şey. Bu tabii teknolojinin, zamanın geldiği noktayla bu gerilemeye başlayınca bu şirket <clears throat> artık yerini yeni teknolojilere, yapay zeka şuna buna bırakıyor. Bu da ortadan kalkacak falan diye bu büyükler bunu shortladılar, tamam mı? Bu milyar dolarlık fon yöneticileri falan nasıl shortladılar? Bunun opsiyon, hisselerin opsiyonlarını satın alarak açığa sattılar. Yani bahis oynadılar. Aynı Michael Burry'nin bugün yaptığı gibi çöküş oynadılar. Bunun hisseleri düşecek. Düştüğü zaman da bunlar para kazanacak. Çünkü bunlar ucuzdan kiralamışlar, tamam mı? Hisselerini sadece kirasını ödeyerek hisseyi satın almamışlar. Bunları satış yapıyorlar açığa, hisse düştüğü ama o günkü fiyattan hisse düştüğü zaman düşük fiyattan geri alıp oradan aradaki farkı para kazanacaklar ya. Bir de devasa kaldıraçlarla kullandıkları için bu işleri buradan çok para kazanacaklar. Bunun hesabını yapıyorlar. Ve tabii Amerika'da Reddit sosyal medya üzerinden gençler örgütleniyor. Tamam mı? Yani borsa yatırımcılığı yapan küçük yatırımcı böyle şeyler örgütleniyor. Diyorlar ki bu devler, bu piyasa yapıcılar savaş açtı madem şeye, GameStop'a, ulan biz de bunu kurtaracağız. Gidip bunlar da long pozisyon açıyor. Ters yönde pozisyon açıyorlar ve bunun hisselerini satın almaya başlıyorlar. Ama bunların çok daha küçük olmasına rağmen, yani toplanıp bu kadar ortaya herkesin ortaya koyduğu para diğerlerine, o devlerin nazaran küçük olmasına rağmen bunlar çok büyük kaldıraçla işlem yaptığı için bu adamların 1 doları o devlerin 100 doları gücünde oluyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? 100 doları gücünde oluyor. O 2 dolar ya da 1.1 dolar bile onlardan fazla ortaya koyduğunda, o şirketi longladığında şirketin hisseleri bu sefer değeri artmaya başlıyor. Öyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Bu herifler shortlamıştı ya, düştüğü zaman para kazanacaklardı. Katlayarak misliyle kaldıraçlı. Yükseldiği zaman da tam tersine kaldıraçlı misliyle para kaybediyorlar. Ve milyarlarca dolar para kaybettirdiler, biliyor musun? Hatta şöyle söyleyeyim, rakam da söyleyeyim. Şirketin hisse değerleri çok kısa bir süre içerisinde 17 dolardan 483 dolara çıktı. <laughs> Bak, sadece birkaç hafta içinde. Ya böyle bir şey var mı? Bir daha söylüyorum. Birkaç hafta içinde 17 dolardan 483 dolara çıktı. Şimdi böyle olunca bu aradaki fark bu devlere, bu piyasa yapıcılara, balinalara öyle bir zarar olarak döndü ki kaldıraçlar bir de bunun üstüne milyarlarca dolarlık bu dev fon yöneticilerini, balinaları zarar soktular. Kim yaptı? Çoluk çocuk yaptı bunu. Ya da gençler diyelim yani. Küçük yatırımcı, Reddit üzerinde örgütlenen Ve hepimiz hadi işte başlıyoruz, alım yapıyoruz falan diye örgütlenen sosyal medyada bunu yaptılar. Çünkü ortada bir şirket var. Şirketin hacmi, piyasa büyüklüğü belli. Bir şirket üzerinden bunu tamam yapabildiler, becerebildiler. Sonra dediler ki ulan biz bunu yaptık. Harbiden herifleri darmadağın ettik. Gümüşte de yapalım. Sonra gümüş squeeze olayı bu sefer başladı. Ama fiziki gümüş. Bunları batıralım. Aynı Hunt biraderlerin yaptığı da buydu. 1979-80 yıllarında. Aynı. Ama bu olayın önemi nerede biliyor musunuz? Aynı 300 Spartalı filminde olduğu gibi. 300 tane asker karşılarında böyle yüz binlerce belki milyonlarca askeri olan dev bir orduya galip geldi. Birleşerek. Çünkü onların 1 doları diğerlerinin 100 doları gücündeydi. Ve bunlar bunu hep yapıyordu bu devler. İstediği şirketi batırıyorlardı, shortlayarak istedikleri gibi de hareket edebiliyorlardı. Çünkü karşılarında böyle büyük bir güçlü rakip falan olmadığı için hep kazanıyorlardı. Ama o tarihi bir istisnaydı 2021'deki GameStop olayı. Ve bir şeylerin değişebileceğini, ters kırılabileceğini, aynı Davut'un Calut'u, David Goliath hikayesi vardır ya, Goliath Calut'tur. David de Davut'tur. Bir devdir Goliath. O Goliath'ı bir sapan darbesiyle daha küçük çocuk yaştayken, çelimsiz bir çocukken onu savaş meydanında yere sermesi gibi bir olaydır aslında bu. Ve bunu göstermiştir. Ve şu anda böyle bir uyanış var. Bu fiziki ve kağıt algısının karşılaştırmasıyla. Hatırlayın, geçtiğimiz programlardan bir tanesinde Google Trend'lerde size göstermiştim. İlk defa böyle paper gold ve paper silver şeylerinin, terimlerinin aramaları böyle grafikte baktığınız zaman 2004'ten bugüne böyle rekor gibi fırlamış, tavanı delmiş bir şekilde aramalar. Çünkü herkes artık altının ve gümüşün bir de sahtesi paper denilen, hani kağıt altın mı olur, kağıt gümüş mü olur yani? Yani kağıt metal olur mu yani? Ne saçma değil mi? Yani buna böyle bir şeyin artık kitleselleştiği, bu algının kitleselleştiği, yani bunu sadece Reddit'te örgütlenenler değil, dünya genelinde fizikiye o talep. Bakın az önce okuduğum şeyler o fiziki krizinin nasıl hala devam ettiğini, haftalarca süren teslimat gecikmelerinin olduğu bir şeyi ve bunun da gümüş piyasasında, fiziki piyasada daha belirgin olduğunu gösteren bir durumu bize anlatıyor. Bakayım başka başlıklarımızdan.
Şimdi biraz da Türkiye'den de böyle bir kısa bir haber vereyim. Türkiye deli gibi para basmaya devam ediyor. En son Eylül ayının verileri var, para istatistikleri. Bakın yani Ağustos ayına nazaran yine rekor gibi fırlayarak bir artış var. M1 para arzında, emisyonda 600 milyar lira para basmışlar. Ağustos'ta 8.2 trilyondan Eylül'de 8.8 trilyona gelmiş. Bir ayda 600 milyar lira karşılıksız. Yani onun bir ay öncesiyle kıyaslasak, bir ay öncesi Temmuz'dan Ağustos'a 8 trilyondan 8.2'ye çıkmış. Yani 200 milyar TL'ye basmış. Ama Eylül'de 600 milyar. Yani bir önceki ay bastığı paranın 3 katını. Evet, 3 katını basmış. Yani niye basmış? Neye hazırlık yapıyor? Bu sert yükselişlere baktığımda en yakın, yani böyle yine dramatik olan ne vardı diye baktığımda Mart ayını görüyorum. Ondan sonra Mart ayında da yine şeyde böyle dolar TL'de de bir sert hareketler gelmişti. Acaba onu bir hazırlık olarak mı acaba şey basarak, para basarak piyasadan efektif dövizi toplamak için mi bunlar kullanılıyor sorularını da aklımıza getiriyor. Şimdi bir de şöyle bir haberimiz vardı ama onu kaldırmışım galiba. O da şuydu. O zaman onu söyleyeyim. Onun videosu vardı. Hatta ben bunu anlatırken size şeyi göstermemişim. Para istatistik grafiğini şöyle kısaca koyayım. Önümde zannediyordum da değilmiş. Onu anlatıyordum ya, para arzındaki artışı. Zaten bunu böyle karşımızda da görebiliriz. O az önce videolu dediğim şeyi de anlatayım ben size. Bir olay yaşandı bundan 2 gün önce. O da Paris'te Paris Filarmoni Orkestrası bir konser veriyor. Ve konserde bir tane Yahudi müzisyen var, bir sanatçı var. Ondan sonra Filistin'i sözde işte aklınca yani savunduğunu düşünen, İsrail'i protesto edeceğini düşünen birileri geliyorlar, duman bombası atıyor, tamam mı? Sahneye atıyor. Böyle acayip bir panik, bir kaos falan oluşuyor koskoca böyle o şeyin içerisinde, salonun içerisinde. Ondan sonra ve bu acayip paylaşılıyor falan. Yani bakın bu İslamcılara konser etkinliklerini bile bombalıyorlar falan böyle bilmem ne. Ve Avrupa'da, Batı'da ama Avrupa'nın da özellikle Avrupa'da yani Amerika'da da var çünkü.
Şey çok böyle bu yabancılara karşı zaten bir refleks oluşuyor, birikiyor, birikiyor, birikiyor. Ama özellikle de Müslümanlara karşı. Ve bakıyorsun burada yapılan şeyler sanki bunu daha çok beslemek üzerine, daha da kışkırtmak üzerine. Mesela o protestoyu yapan gerçekten salan teki miydi? Yoksa yönlendirilmiş ve toplumlar arası, dinler arası, ondan sonra etnisiteler arası bir kaosu kışkırtmaya yönelik bir eylem miydi? Sorusunu da bir kenara koymamız lazım. Çünkü çok ciddi kaşınıyor. Ve bu kamuoyunda bunlar paylaşıldığında da çok ciddi etkileşimler alıyor, karşılık buluyor. Yani öyle böyle değil, milyonlarla etkileşimler alıyor. Devasa böyle sosyal medya tarihinde görmediğimiz son dönemde bu tür olaylarda etkileşimler karşımıza çıkıyor. Mesela bunun işte bir önceki örneği de Amerika'da o zencinin suç makinesi olan adamın o Ukraynalı mülteci kızcağızı metroda bıçakla öldürdüğü olay mesela. O da onlardan bir tanesiydi. İşte Müslümanlara, farklı şeylere, etnik kimliklere, bunlara karşı çok ciddi öfke birikiyor ve bunlar birbirine girdiği zaman olayları kontrol etmek, yani hükümetlerin gücünü de birçok ülkede aşabilecek bir seviyeye, bir noktaya gelebilir. Böyle bir kaotik ortama doğru sanki değil yani. Birileri bizi sürüklüyor ama bu sürüklerken sadece birileri yapmıyor bunu. Bunun koşulları zaten var. Ortamı zaten var. Bu öfke birikimi zaten var. Bu fareleri almışlar, dar bir alana koyuyorlar. Tamam mı? Yani belli bir metrekare içerisindeki, bir alan içerisindeki fare nüfusu, popülasyon belli ama alanı küçültüyorlar, tamam mı? Ve alanı küçülttükçe, bu deney ya, gerçek bir deney. Alanı küçülttükçe farelerde agresifliğin, anksiyetenin arttığını ölçüyorlar. Ve daralttıkça, belli bir noktaya geldikçe bunlar birbirlerine saldırmaya başlıyor. Birbirlerini yiyorlar. Bunu sadece fiziki alan olarak düşünmeyin. Böyle bunun etkisi var. Ama ekonomik alan olarak da aynı bunu insan hayatına, toplumların, yani bunu sosyolojiye de uygulayabilirsin, tamam mı? Ekonomik alanı daralttığın zaman, orada veya oradaki popülasyonu arttırdığın zaman fark etmez. Metrekare başına düşen veya ekonomide ise işte belli bir miktar gelir başına düşen kişi sayısı da arttıkça toplumsal anksiyete artıyor ve kavgalar başlıyor, birbirine giriyor. Bu ortam zaten var yani. Bunu birileri böyle kışkırttı, hemen her istediğini yapabilir değil. O koşulları kullanarak yapıyor. Böyle bir ortamdayız. Dünya da o noktaya gidiyor ve kontrol edilmesi mümkün olmayan yerlere doğru dünyanın itildiğini görüyoruz. Şimdi bugün tabii şu saatlerde, hani programın başında da söyledim, bir şey var.
Olağanüstü. Pazar günü normalde tatildir ama bu koşullardan uçakların kalkamadığı kaos, işte gıda fişleri şu an dağıtılamıyor. Bu gıda fişlerinden tamam bunu yani ihtiyacı olmadan da suistimal ederek alan kullananlar da olduğu mesela Amerika'daki izleyicilerimiz de bana söylüyor bunu. Ama büyük bundan beslenen, ondan sonra bu olmadı mı aç kalacak büyük kitleler de var. Büyük milyonlar da var. Yani toplamda 42 milyon insandan bahsediliyor. Böyle bir kriz ortamında tabii ki bu yine olağanüstü görüşmeler, toplantılar şu saatlerde gerçekleşiyor. Ne sonuç çıkacak bilmiyoruz. Yarın zaten bunu görürüz. Anlatırım da hafta içi bunları konuşuruz. Bunların etkisi, bu hükümet kapanması uzadıkça bu nasıl bir şeye doğru evrilir veya açılırsa tam, yani tabii ki artık yani açıldığında bu ters, bu pozitif bir şey olarak da ortaya çıkar. Ama sonucu göreceğiz. Nasıl bir karar çıkacak? Yeni bütçe gelecek mi falan. Hepsinin temelinde bunları körükleyen bütçe krizleri. Çünkü hükümetler bunları ödemek için halktan alıyor bunun parasını. Senden benden alıyor. Senden benden faizle alıyor. Faizle. Bak en beterini de şu an Türkiye yapıyor. Korkunç faizlerle, yüksek, dünyanın en yüksek faizleriyle bunu yapıyor. Ve tabii bu da bizim cebimizden çıktığı için bizim ekonomik alanımızı daraltıyor. Aynı fare deneyinde olduğu gibi. Ve bu da evet dediğim gibi tansiyonu, agresifliği, anksiyeteyi, her şeyi yükseltiyor. Böyle bir durum var. Dünyada tablo bu. Ondan sonra dozumuzu da aldık çok şükür. Rahatladık artık. Rahat bir uykuya geçebiliriz. Uyuyacak olanlar için. Uyumayacak olanlar da oturur. İster film açar, ister ne bileyim bir şey, çay kahve içer veya başka bir şey içer. Ne isterse keyfine bakar diyerekten bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim. Herkese selamlar, hoşça kalın.